Arda Güler Real Madrid'de neler yapabilir onu biraz inceleyeceğiz. Modric gibi güce dayalı değil, tekniğe dayalı ama gösterişsiz oyun oynayarak başarılı olabilir Real Madrid'de. Messi gibi ayağında uzun süre topu tutarak değil. Mesut Özil gibi pas vererek ve kendisine boş alan yaratarak başarılı olabilir Real Madrid'de. Ben Fenerbahçeli değilim ama Real Madridliyim. Real Madrid'in oyun sistemini biliyorum. Ee, son zamanlarda teknik oyuncular ön plana çıktı. İşte Rodrigo, Valverde, Vinicius. Bu adamlar alıp geçiyor. Omuz omuza mücadelede düşürüyorlar, geçemiyorlar. Ne zaman ki Rodrigo'yu ve Vinicius'u e, omuz omuza oynayan güçlü bir takım karşısına çıkarsa durdurabiliyorlar. Ama oynayan takımlara karşı alıp götürüyorlar, alıp geçiyorlar. Bu adamları Arda besleyecek, aradan top verecek. Modric gibi. Modric'in Rodrigo'ya bir sözü vardır. Rodrigo, ben topu aldığım zaman sen koşmaya başla. Ben seni bulurum demiş. Ve buluyor da. Arda da öyle demeli. Ben topu aldığım zaman Rodrigo sen sağdan, sen Vinicius soldan koşun. Ben sizi bulurum demeli. Bu şekilde oynayabilir Real Madrid'de.